Şu genç arkadaşımız Mazlum İçli, ben uzaktaydım, birkaç gün burada değildim. Grup başkan vekillerimiz, bazı arkadaşlarımız ifade ettiler. Bunu da sanırım ayın sekizinde avukatı Mahsuni Bey bana ve başka vekil arkadaşlarımıza bir not gönderdi. Lütfen buna iyi bakın. Bu on dört yaşındayken, on dört yaşındayken bu Kobani protestoları döneminde Yasin Börü dahil dört kişinin öldürülmesi davasında gözaltına alınan, sonra tutuklanan Mazlum İçli olay esnasında on dört yaşındaymış, tam yüz yirmi beş yıl ceza almış. Aldığı ceza devletin bölünmez bütünlüğü, e, eziyetle insan öldürme, üç kişiyi öldürme, bir kişiyi yaralama, böyle dizmişler. Fakat ilginç bir şey arkadaşlarımız anlatmıştır. Telefon kayıtları, telefon sinyalleri, şoför, düğün sahibinin beyanları, açık beyanları. Olayın olduğu an babasıyla birlikte Diyarbakır'a yüz kırk kilometre ötede olduğuna dair en azından yedi sekiz açık delil olmasına rağmen ve savcı bir noktada bu gencin, bu çocuğun bu suçla uzaktan yakında alakası yoktur, beraatini talep etmesine rağmen yirmi yedi gün sonra aynı savcı kendisi hakkında aleyhine başka bir e, e, delil olmadığı halde bu çocuğu e, yüz yirmi beş yıl cezaya çarptırdılar. E, Yargıtay da e, onaylamış, on dört yaşında bir çocuk. Niye böyle? Ben size söyleyeyim. Nasıl ki Mehmet Emin amcayı bu Bahtiyar Aydın'ın katili diye içeride tutuyorlar ya. Çünkü onu orada öldürecekler. Davayı öyle kapatacaklar. Hani devletin içerisinde öldürülmüş Bahtiyar Aydın, meşhur hikaye, hepiniz bilirsiniz, siz de bilirsiniz. JITEM'in nasıl şeyler yaptığını. Aha bu da Mazlum İçli de muhtemelen Kobani protestoları davasını kapatmak için on dört yaşındaki bir çocuğu yüz yirmi beş yılla cezalandıracaksınız. Sonra Kürt bizden ne istiyor? Elinin körünü istiyor. Yani bunun karşısında ne isteyebilir sizden?